Biliyorsunuz geçen hafta 2021 yılı Ocak ayı bütçe sonuçları açıklandı. Ocak ayı bütçe sonuçlarına baktığımızda özellikle geçen yılın Ocak ayına göre değerlendirildiğinde çok yüksek bir açık oluştuğunu ifade etmemiz gerekiyor. Geçen yıl Ocak ayında 21,5 milyar TL fazla varken bu yıl 24,2 milyar TL açık oluşmuştur. Tabii bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi biliyorsunuz işte ihtiyat akçesi, kefen parası şeklinde ifade edilen Merkez Bankası'nın bütün TL varlıklarının geçen yıl Ocak ayında bütçeye aktarılmasıydı. Buradan kaynaklanan geçen yıl olumlu bir hava vardı. Bu sene o yok. Tabii Merkez Bankası'nın zaten yerli yabancı bütün kaynakları tüketildiği için şimdi o yok. Ancak bunun ötesinde problemlerin olduğunu ifade etmemiz gerekiyor bütçede. Özellikle bütçenin faiz giderlerinde çok yüksek bir artış var. Geçen yıl Ocak ayında 12,7 milyar TL faiz ödeyen bütçe bu yıl Ocak ayında bir ayda 21,9 milyar TL faiz ödemiştir. %72,2'lik faiz giderlerinde bir artış vardır. Bu çok tehlikeli bir trendtir. Bu trendin devam ettirilmesi mümkün değildir. Diğer taraftan bütçenin gelir kalemlerine baktığımızda vergi gelirlerinde, özellikle vergi gelirlerinin kazanç üzerinden alınan vergilerde çok sınırlı bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da üzerine mutlak surette düşünülmesi gereken bir husustur. Pandemideki istihdam kayıplarının vergi üzerindeki olumsuz etkileri görülmeye başlanmıştır. Bu konuda hükümetin daha dikkatli olması gerekir. Diğer bir husus, geçen yıl içerisinde bizim bütün feryatlarımıza rağmen faiz gelirlerinden alınan vergilerde indirim yapılmıştı. Şimdi onun olumsuz etkilerini de yine bütçe vergi sonuçlarında görüyoruz. Dolayısıyla yapılması gereken husus sağlıklı bir bütçe yapısının oluşturulması gerekir. Bunun için hemen ivedilikle yapılması gerekenleri söylüyorum. Harcama kalemlerini hükümet gözden geçirmek zorundadır. Gereksiz harcamaları da mutlaka tasarruf edilmek durumundadır. Onun dışında da vergi sistemi de yeniden eline alacak işler yapılmalıdır. Ancak bu şu demek değildir değerli arkadaşlar. Pandemiyle mücadele kapsamında özellikle esnaf kesimine verilmesi gereken destekler vardır. Buralarda şu ana kadar yapılan şeylerin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Oradaki desteklerin devam etmesi ekonominin sıhhati açısından gereklidir. Buradan gelecek bütçe üzerindeki baskıyı piyasalar tolere eder. Bu çünkü bir defalık olacaktır ve bu sistemin sürmesi için yapılan harcamalar olacağı için hiçbir şekilde pandemiyle mücadele kapsamında yapılacak giderlerin bütçe üzerinde, daha doğrusu bütçe üzerinde elbette bir olumsuz etkisi olacak ama ekonomi üzerinde olumsuz etkisi olmaz. Tam tersine ekonomi üzerinde olumlu etkisi olur. Bu ayrımı görebilmek lazım. Bunu görmezsek hata yaparız.
Ekonominin ayakta kalabilmesi için esnafların da ayakta kalması gerekir. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz geçen yıl içerisinde vergi ve sosyal güvenlik prim yapılandırılmasına ilişkin bir kanun çıkmıştı. Bu kanun çıkarken temel bir hata yapıldı. O hatadan bir tanesi Ocak ayından itibaren taksitlerin, yani vergi yapılandıran vatandaşların taksit ödemelerin başlaması şeklindeydi. Biz o zaman da İYİ Parti grubu olarak bir önerge vermiştik. Bunların 2021 yıl içerisinde Ocak ayında hele hele pandeminin devam edeceğini, insanların bu paraları ödeyemeyeceğini, bunların 2022 başından itibaren başlaması gerektiği hususunu değerlendirmiştik. Hükümet tabi o zaman iktidar partisi bizim önerimizi dikkate almadı. Fakat Ocak ayı geldi. Ondan sonra bir aylık bir erteleme yapıldı. Şimdi 28 Şubat, daha doğrusu tatil günü olduğu için 1 Mart'ta ilk taksit ödenecek vergilerde. Bunun yine ödeme imkanı yoktur. Burada bir haftalık bir süre var. Şimdiden biz hükümeti uyarıyoruz, ikaz ediyoruz. Burada önce Cumhurbaşkanı'nın elindeki yetkiler kullanılsın. Sonra hemen küçük bir kanun getirilerek meclise bu ödemeleri bu yılın sonuna kadar ertelememiz gerekir. Yani her yıl yapılandırma çıkarmaktansa bir defa düzgün bir vergi ve prim yapılandırması yapalım ve milletin de buna uyumunu sağlayalım. Şu anda ekonomideki bütün sıkıntılar, kriz ortamı devam ediyor. Pandemi kapsamında iş yerleri kapalı olan esnaf bu ortamda nasıl gelip de yapılandırmadan taksit ödeyecek? Hadi bir şeylerini sattı, bir takım taksitleri ödedi. Kendi yıl vergisini aksatacak. Çünkü dolayısıyla yıl vergisini normal tahsil edebileceğimiz ve yapılandırmadan gelecek taksitleri de alabileceğimiz bir imkanı mükelleflere sunmamız gerekir. Bu anlamda hükümete çağrımız ilk etapta hemen Cumhurbaşkanı yetkisini kullanarak bir erteleme daha yapılsın. Ancak kalıcı olarak bu ilk taksit uygulamalar, ertelemeler, ilk taksit ödemelerini bu yılın sonuna kadar erteleyelim. Ha ödemiş olanlar varsa onlara ilişkin bir usul geliştirilebilir. Onları mağdur etmeyecek şekilde bir uygulama yapabilir. Onları bu yıl ödeyeceği vergilere mahsup edilebilir. Yani değişik yöntemlerle bunu biz Plan Bütçe Komisyonu'nda hallederiz. Birinci söyleyeceğim bu. İkinci söyleyeceğim de bu 18 taksit yerine 36 taksit. Dolayısıyla ödeme süresi de 36 ay yerine 72 aya çıkartılması gerekir. Bu konudaki ısrarımız devam ediyor. Bununla ilgili önerge vermiştik. Yine önergemiz reddolunmuştu. Fakat şu anda Türkiye ekonomisinin geldiği durum bizim bu önergelerimize ne kadar haklı olduğumuzu ortaya koyuyor ve bu konuda da bir takım işlerin yapılması gerektiğini ortaya koyuyor. Bu vergi tahsilat problemini çözecek ve artık şu mükellefle idare arasındaki bu nizaları giderecek bir öneridir diye değerlendiriyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Havayolu şirketleriyle ilgili, havalimanları ile ilgili veya daha doğrusu bir kısım destekler açıklandı. DHMİ'nin yaptığı destekler var. DHMİ'nin işlettiği havalimanlarında gerek havayolu şirketlerine gerekse efendim oradaki bir kısım ticari mahal işletmelerine ve yer hizmetleri şirketlerine 2020 yılında kesilen faturaların iptal edileceği ifade edildi. Dolayısıyla pandemi nedeniyle bu bir miktar normal karşılanabilir. 2021'de ayrıca zam yapılmayacak. 2020 ve 22 içinde %50 indirim yapılacak. Yani şimdi tabii burada da biraz abartıldı bunlar. Onu da görmemiz gerekir. Özellikle 2021'de zam yapılmaması önümüzdeki bütün bir dönem için baz etkisi yapacağı için gelecek yıllarda da bir teşvik ve indirim anlamına gelir. Zam yapılıp ondan sonra indirim uygulanması daha doğru olurdu. Şimdi ikincisi ise bu DHMİ'nin biliyorsunuz TAV'ın işlettiği 5 tane büyük havalimanı var. Buralarla ilgili de 2 yıl için süre uzatımı yapılıyor. Kiralarda 2 yıl süre uzatılıyor. 2022 kiralarda 2024'e erteleniyor. Yani tabii pandemi var ama 2 yıl süre uzatımı çok cömertçe yapılmış bir süre uzatımıdır. Şimdi biz burada yapıyorsunuz cömertliği. Tabii bunların bir defa buradaki temel problem şu, hiçbir şekilde bir şeffaflık yok. Yani bakın her şeyi Cumhurbaşkanı açıklarken buralar biraz daha hassas konular olduğu için burayla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması da yok. Neden buralarla ilgili? Tabii önümüzde daha büyük mesele İstanbul Havalimanı ile ilgili talepler var. Onlar gelecek. Yani orada 1 milyar euronun üzerinde biliyorsunuz yıllık ödeme var. Ya bize yapılması gereken ödemeler var. Bir taraftan da garanti ödemeleri var. Dolayısıyla bunu biraz sessiz sedasız halletmek istermiş gibi hükümetin bir tavrı var. Biz burada şeffaflık istiyoruz. Bu ertelemelerin mali boyutu nedir? Bundan sonra şu ana kadar yapılan talepler nedir? Bundan sonra yapılacak olanların da yine mali boyutu nedir? Onları görmemiz gerekir. Yine az önce ifade ettiğim gibi esnaflara destekleme konusunda son derece cimri olan hükümet, büyük şirketler konusunda niye bu kadar cömert olmuştur? Onu da bize açıklamasını kendisinden elbette istiyoruz. Bir yandan destek ödemeleri verirken diğer taraftan yolcu garantileri devam edecek midir? Bu önemli bir soru işareti olarak kalmaktadır. Çünkü bununla ilgili hiçbir açıklama olmadığı için bilemiyoruz. Ancak basında çıkan bir kısım haberlere göre garanti ödemelerinde devam edeceği yolunda bilgiler geliyor. Bu konuda hükümetin bir açıklama yapmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Kullanmadığımız, çünkü işletme süresi daha varken kullanılmayan bu Atatürk Havalimanı için garanti ödemeleri veya tazminat ödemeleri bu süreçte devam edecek midir? Bu konuda da bir açıklama gerekiyor. Ama tabii ki en önemlisi az önce ifade ettiğim gibi İstanbul Havalimanı ile ilgili olan talepler nasıl değerlendirecek onu göreceğiz. Tabii oradaki biliyorsunuz orada oranın ortakları, işletmecileri Türkiye'nin çok iyi tanıdığı işte hükümete yakın müteahhitler. Dolayısıyla orada yapılacak hususun önemli olduğunu görmek istiyoruz. Burada bir de şu konunun ben hassas olduğunu düşünüyorum. Bu mücbir sebep ile ticari risk arasındaki denge de iyi gözetilmeli. Yani her şeye mücbir sebep deyip bir kısım ticari riskler de vardır. Dolayısıyla ticari risk ile mücbir sebep ayrımının iyi yapılması gerekir diye ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, az önce de bir miktar ifade ettim ancak esnafların durumu hala çok kötü. Birçok esnaf iş yerini açamıyor. Açanların da işleri son derece kötü. Çok ciddi bir kapanma var. İş yerleri kapanıyor. Yani sistem yavaş yavaş çöküyor. Hükümet bunun farkında değil. Hala bunu inkar eden bir yönetim anlayışı var. Sayın Cumhurbaşkanı kapanan iş yeri yok şeklinde ifadelerde bulunuyor. Dolayısıyla bizim 14 Aralık 2020 tarihinde yaptığımız bir açıklama vardı. Basın bildirisi vardı. Hükümetten esnafa yönelik beklentilerimizi ifade etmiştik. Oradaki bir tane maddenin hala çok önemli olduğunu ve bundan sonra da yapılması gerektiğini tekrar ifade etmek istiyorum. O da şu: esnafın Mart 2020'den sonra kullandığı kredilerin bir yıl süre, şimdi onların ödeme vakitleri geldi. Fakat esnaf ödeyecek durumda değil. Dolayısıyla bir yandan esnaf mağdur olacak, diğer taraftan da bankalar parasını tahsis edemediği için bankalar mağdur olacak. Şimdi bu mağduriyetin çözülmesi gerekiyor. Şimdi daha önce mesela 2006 yılında biz bunu İstanbul yaklaşımı çerçevesinde büyük firmalar için devlet bunu yapmıştı. Firmalarla bankaları yan yana getirip araya da devletin aracılık ettiği bir sistem kurulmuştu. Şimdi bunu küçük firmalar için, KOBİ'ler için, esnaf için yapmamız gerekiyor. Çünkü bu olağanüstü bir dönem yaşıyoruz. Olağanüstü dönemde olağanüstü şartlar varsa eğer bir kısım tedbirlerinizin de olağanüstü olması beklenir. O yüzden bunu daha defalarca açıkladık ancak önemine binaen tekrar söylemek istiyorum. Burada bankalar bir tarafa alacak hazine, esnafı bir tarafa alacak ve bankalarla esnafın yeniden yapılan borçlarını yeniden yapılandıracak. Ne zamandan sonra? Mart 2020'den sonra kredilerde ve bir yıl süreyle ertelenmesini en az ertelenmeli. Ondan sonra makul taksitler şeklinde olmalı. Burada elbette bir faiz yükü doğacak. Bu faiz yükünde hiçbir şekilde bunu ödeme imkanı olmayan esnafa yüklenmemesi gerekir. Bu faiz yükünü de bir kısmını hazine üstlenebilir, bir kısmını da bankalar faizlerden fedakarlık yapabilir. Bu bankaların da işine gelecektir. Çünkü diğer türlü bu paraları hiçbir şekilde tahsis etme imkanları zaten yoktur. Hem parasını tahsis etme imkanına kavuşacak. Devlet de, hükümet de böyle bir zamanda esnafının yanında olduğunu göstermiş olacaktır. Son bir konu olarak biliyorsunuz bu Türk Merkez Bankası'nın rezervlerine ilişkin tartışma devam ediyor. Tabii 128 milyar dolar civarında bir rezervlerde erime var. Kayıp bir rezerv var. Şimdi tabii hükümet istiyor ki muhalefet bu işin peşini bıraksın. Arkadaşlar bu işin peşini biz bıraksak da Türk milleti bu işin peşini bırakmaz. Bu işin hesabı bir gün sorulacaktır. Bu iş, burada önemli olan husus şudur. Tabii ben bunu niye bugün söylüyorum? Dün akşam itibariyle bu tartışmaya Sayın Lütfi Elvan, yeni Hazine ve Maliye Bakanı da bu tartışmaya girdi. Bana göre çok gereksizdi. Yani çünkü bu tür polemiklerden bence kendisini kaçırması gerekir. Eğer Sayın Lütfi Elvan böyle bir tartışmaya girecekse onun olacağı taraf burada yapılan yanlışların ne olduğunu açıklamak, buradaki şeffaflığı sağlamak üzerine olmalıdır. Burada bizim temel itiraz ettiğimiz nokta şu arkadaşlar. Bu rezervler hiçbir şekilde yani evrensel ölçekte merkez bankalarının uyguladığı usullerin dışında bir usulle erimiştir. Daha doğrusu nasıl eridiği hususu bilinememektedir. Hiçbir açıklama yapılmadan bu rezervler erimiştir. Bazen elbette şunu kabul edebiliriz. Bir kısım para politikası uygularsınız, bir kısım politikalarınız olur. O politikalar çerçevesinde hata da yapılabilir. Yani rezervlerinizi de eritebilirsiniz. Kuru tutamayabilirsiniz. Bunları biz anlayışla karşılarız. Ancak bunlar şeffaf yapılır. Bunlar açıklanarak yapılır. Merkez bankaları attığı her adımı açıklamak durumundadır. Bütün dünyada merkez bankaları böyle çalışır. Bizim 128 milyar dolarımız eridi. Merkez Bankası'nın bu rezervleri sattığına ilişkin bir tane açıklama yapılmadı. Sadece kendi rezervleri de değil burada biliyorsunuz. Kamu bankaları rezervleri, BOTAŞ'ın rezervleri de kullanıldı. Dolayısıyla bu konu hassas bir konudur. Hassasiyeti devam etmektedir. Sayın Lütfi Elvan'ın da bu tür polemiklerden kaçınarak eğer bir açıklama yapacaksa bu rezervlerin az önce ifade ettiğim gibi nasıl eridiğine ilişkin bir açıklama yapması gerekir. Fakat onun açıklamasının dünkü tweetinin şöyle bir kıymetli yanı vardı. Rezervlerin eridiğinde yeni Hazine ve Maliye Bakanı itiraf etmiş oldu. Çünkü bir kısım hükümete yakın böyle akademisyen görünümlü aslında bu işleri bilmeyen veya bilmek istemeyen bir kısım insanların biliyorsunuz Türkiye'nin öyle bir rezervi yoktu ki erisin şeklinde açıklamalar olmuştu. Ama dün Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamasından biz bu rezervlerin eridiğinin kabul edildiğini de birinci ağızdan işitmiş olduk. Değerli arkadaşlar, benim gündeme ilişkin değerlendirmelerim bu şekilde. Varsa sorularınızı alabilirim.
Efendim, siz ekonomiden geldiğiniz için soruyorum da rezervlerin erimesine ilişkin normal yani ekonomi içerisinde bir izler ya da ipuçları yok mudur? Hani nasıl olduğunu bilmiyoruz dediniz de onu anlamadım.
Şu, elbette yani ipuçları değil, yani ipucu şu, rakamlara bakıyorsunuz, rezerv yok ortada. Yani bunların rakamlarını tek tek söyleyebilirim, her birini sayabilirim. Bunlar Merkez Bankası'nın bilançolarından çıkan rakamlar. Ama tabii bu rezervler hangi usulle, bizim temel sormak istediğimiz şu, hangi usulle satılmıştır? Efendim, kime satılmıştır, kaç liradan satılmıştır? Mesela bununla ilgili bir araştırma yapılması gerekir diyoruz. Bununla ilgili yeni Merkez Bankası Başkanı devreye girmesi lazım. Yeni Hazine Maliye Bakanı devreye girmesi lazım. Ya hadi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. En azından şunu yapın dedik. Biz, ben bu Plan Bütçe Komisyonu'nda da söyledim. Bir kısım meclis konuşmalarımda da söyledim. Hiç olmazsa yani bunlar mutlaka para politikası kurullarında bu konu görüşülmüştür. Karar alınmamış olmasına rağmen görüşülmüş olması gerekir.
Yani o para politikası kuruluna Merkez Bankası'nın biz bürokratlarına güveniyoruz. Yani alt taraftaki bürokratlar, genel müdürler nasıl bir öneriyle geldi, onlar neler ifade etti, onlara ilişkin tutanakların açıklanmasını talep ediyoruz. Biliyorsunuz bütün, bütün dünyada Merkez Bankası'nın geniş kapsamlı tutanakları da açıklanır. Bu tutanaklar açıklanmış olsa biz bunun nasıl bir yöntemle, nasıl verildiğini, kimlere verildiğini, ne tür itirazların bürokratlar tarafından dile getirildiğini aslında göreceğiz. Tabii şu anda bu imkana sahip değiliz. Biz sadece rakamlara baktığımızda bu rakamların artık geçmişte olan rakamların şimdi olmadığını görüyoruz. Tabii burada swaplar önemli bir husus. Yani şu anda en son rakam itibariyle söylüyorum, 52,3 milyar dolarlık bir swap yükümlülüğü var. Tabii bu arada şunu da ifade edeyim. Net rezervler eksi 38,5 milyar dolara geldi. Bu bir miktar, yani o zirve yaptığı döneme göre yaklaşık bir 10 milyar dolar civarında bir olumlu durum var. Çünkü %17 tabii çok yüksek bir faiz verdiğimiz için bu faize gelen bir miktar sıcak para var. O sıcak paranın etkisiyle rezervlerde 10 milyar dolarlık bir iyileşme oldu. Ancak hala gelinen nokta dediğim gibi en son veri itibariyle konuşuyorum, açıklanan veriler itibariyle konuşuyorum. 38,5 milyar dolar hala Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervleri eksidedir.